Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün yine yeni ürünler denediğimiz bir video çekiyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın diyorum ve hemen videoya başlayalım. Yorumlarda sizlerin önerisi üzerine Beaulis'in fondötenini aldım. Önceki videolarımı izlediyseniz hatırlarsınız, Beaulis'in bu fondötenini içeriği yüzünden almıyordum. Fakat siz isteyince ve önerince aldım ben de. Deneyelim birlikte. Ama öncesinde bir makyaj bazı uygulayacağım. Bunun için de Wet n Wild'ın bu son zamanlarda çıkardığı Prime Focus isimli serumunu uygulayacağım. Önceden kullanmaya başladığım ve hali hazırda kullandığım ürünleri de yorumlamamı, güncellememi sevdiğinizi biliyorum. O yüzden her defasında bunu söyleyeceğim. Bu bazı gerçekten bayağı beğendim. Hem hafif yapılı, su gibi, etkisi çok güzel. Daha çok normal ciltlerin ve yağlı ciltlerin anlaşabileceği bir serum bence. Kuru ciltlere yetersiz geleceğini düşünüyorum. Ama harika bir serum. İçerisinde böyle çok minik minik ışıltılar var ama cildinizde asla bu gözünüze çarpacak ölçüde değil. Çok güzel böyle sağlıklı hafif bir ışıltı veriyor. Şimdi birazcık emilmesini bekleyeyim. Zaten çok hızlı emiliyor. Ve şimdi fondötene hazırız. Fondötenin iki çeşidi var benim bildiğim kadarıyla. Bir tanesi daha nemli bitişli olan, bir tanesi de mat bitişli olan. Ben ikisini de aldım ama bu videoda öncelikle nemli bitişli olanı tercih edeceğim. Arkasında yazana göre kadifemsi bir bitiş sağlıyormuş ciltte. Ufak sorunları kapatıyormuş ve doğal, sağlıklı bir görüntü elde ediyormuşuz. Bu arada bu fondötenleri online'dan aldım ve o yüzden renk seçeneği konusunda bayağı kararsız kaldım. Yani okuduğum yorumlara göre de hani hiçbiri ten rengine tam olarak uymuyormuş kimseye. Ama bakalım, umarım en yakın tonu elde edebiliriz. yüz otuz dört numara Sand rengini aldım ben. Bu arada şunu söyleyeceğim. Evet, fiyatı uygun ama gerçekten ambalajı çok küçük değil mi? Yani bilemiyorum tabii, gramaja da bakmak lazım ama otuz mililitremiş. Acaba normal fondötenler ne kadar oluyor bilmiyorum ama şu an yani elime bir ufak geldi. Baksanıza, avuç içim kadar. Ben fondöten uygulamayı en çok sevdiğim fırçalardan biriyle uygulayacağım. Bu Real Techniques'in yüz bir numaralı fondöten fırçası. Şöyle fırçanın üstüne bırakıyorum. Rengi birazcık sarı gibi duruyor ama bakalım.
Bu arada değişik bir kokusu var fondötenin. Yani çok kötü değil ama çok da güzel diyemem. Kapatıcılığı o kadar az ki. Hani üzerinde ufak sorunları kapatır diyor ya, hani onu bile yapmıyor. Belki şu an kameradan daha iyi gözüküyor olabilir ama kesinlikle ben aynadan baktığımda bütün o kızarıklıkları görebiliyorum. Bir de şuradaki sivilcemin üzerine deneyeceğim. Bakalım orada nasıl olacak. Yok, yani kızarıklığını almıyor bile. Zaten şu küçük kızarıklıkların bile görüntüsünü almıyorken onu sivilceden beklemem biraz komik oldu. Şimdi şöyle yakından bakıyorum. Nemli bir cilt sağladı mı? Evet, sağladı. Ama bence çok bir şey kapatmıyor. Yani bir B B kremin kapatıcılığı gibi, hatta ondan bile az olabilir belki. Eğer cildiniz çok kusursuzsa, sadece bu hani nemli bitişi sağlamak istiyorsanız belki tercih edilebilir ama bence onun yerine de daha güzel ürünler var. Ya bunu serumla da elde edebilirsiniz bu parlaklığı. O yüzden bu fondöteni açıkçası şu an pek sevmedim. Ama tabii ki ileriki zamanlarda farklı farklı şekillerde kullanmayı deneyeceğim. Belki bir anlaşmanın yolunu buluruz. Belki hani yaz aylarında tercih edilebilir diyeceğim ama o zaman da bu aşırı parlak görüntü fazla gelebilir. Bilemiyorum. Bakacağız bir yoluna. Şimdi hemen concealer uygulayacağım. Concealer olarak da yine Beaulis'in Close It isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Bendeki numarası yüz otuz beş numara light beige rengi. Bu arada bunda yüz otuz dört numarayı aldım ya, mat bitişli olanda da farklı bir numarasını aldım. Hayırlısı ya. Şimdi bunu da göz altlarıma uyguluyorum. Bu da bayağı sarı alt tonlu. Ama bu yedirince rengi normale dönüyor. Bu kapatıcıyı da sizin öneriniz üzerine almıştım biliyorsunuz ki ve bundan gayet memnun kaldım diyebilirim. Kapatıcılığı ortadan yükseğe doğru, bitişi güzel, öyle çok fazla çizgilere dolmuyor ama ben zaten her türlü göz altlarımı bol bol nemlendirip üstüne de pudrayla sabitliyorum. Bu arada biraz fazla uyguladım. O yüzden şöyle göz kapaklarıma da alnıma da getiriyorum bunu. Şu sivilcemi de birazcık kapatmak istiyorum. Bunun için şuradan aplikatöründen alıyorum ve sivilcenin üstüne bırakıyorum.
Böylelikle aplikatöre de bu şeyi bulaştırmamış olduk. Şöyle pıt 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 yapacağım. Sonra fırçayla yedireceğim. Çünkü zaten fırçalarımı her makyaj videosundan sonra veya her makyaj yaptıktan sonra mutlaka yıkıyorum. Şimdi şunun kapatıcılığına bakın bir, bir de fondötenin kapatıcılığına bakın. Yani en azından bunun kadar kapatıyor olsaydı bari. Evet, şimdi sıra geldi pudraya. Pudra olarak da Maybelline'in Face Studio Setting Powder isimli bu transparan toz pudrasını kullanacağım. Bu o kadar hafif bir pudra ki, ince yapılı bir pudra. Fena matlaştırmıyor ama eğer az uygularsanız bu nemli bitişi kaybetmeden makyajınızı sabitlemiş olursunuz. Ama ben şu an biraz fazla uygulayacağım. Çünkü cildim bu fondötenin bu kadar nemli bitişini kaldıracak gibi değil. Ya daha doğrusu nemli bitişten çok sanki terlemişsiniz gibi görünüyor. Anlatabildim mi? Hani o sağlıklı parlamayla terlemiş, yağlanmış görüntü arasında bence kocaman bir fark var. Ve bu fondöten maalesef terlemiş veya yağlanmış gibi gösteriyor. Ki şu an mesela pudralamama rağmen bu sağlıklı bitişi elde edebiliyorum. O bana yeterli. Şimdi uzun zamandır videolarda kullanmadığım bir bronzer kullanacağım. O da Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ı. Bendeki Deep Bronzer rengi. Şöyle bir koklayalım. Günlük mutluluk dozumuzu oh, alalım. Bunu yine Nascita'nın Duo Fiber fırçasıyla uyguluyorum bu arada. Numarası iki yüz elli sekiz, soranlarınız olmuştu. Şöyle birazcık da burnumdan geçiyorum. Ve sıra geldi allığa. Allık olarak da kullandığım günden itibaren çok sevdiğim The Balm'ın Big Date isimli yeni allığını kullanacağım. Rengi o kadar güzel ki tam olarak mor alt tonlu bir koyu gül kurusu rengi. Bence çok tatlı ve çok orijinal bir renk. Hani böyle her markanın allıklarında bu tonu bulabileceğinizi düşünmüyorum. O yüzden eğer bu tonu beğeniyorsanız bence bu ürüne şans verin derim. Baksanıza şu tatlış renge. Bu her ten renginin sevebileceği bir allık rengi. Ama bence özellikle buğday tenlere çok yakışır. Hani beyaz tenliyseniz biraz fazla e, pembe görünebilir sizde. Ama buğday tenliyseniz böyle hafiften e, koyu bir ten renginiz varsa bence çok seversiniz.
Şöyle çenemden de geçiyorum. Bu arada fondöteni hiç sevmedim. Yani üstünden pudrayla geçmeme rağmen hala böyle yapış yapış bir his var suratımda ve her şeyde saçım yapışıyor. Bak şu an bile yapıştı mesela. Ay nefret ettim fondötenden. Şimdi şöyle pudra fırçama dönüp bronzer'ı ve allığı tekrar dağıtıyorum. Şimdi bu aşamadan sonra ben hemen bir kaşlarımı doldurmak istiyorum. Bunun için de N Y X'in Fill and Fluff isimli bu kaş kalemini kullanacağım. Bendeki rengi taupe rengi. Yalnız şöyle bir sorun oldu bu kalemde. Yani şu kısmı kapağın içinde kalıyor her seferinde ama sıkıntı değil yani hani şuraya hafiften takıp kullanabiliyorum. Bu benim hatam yüzünden oldu. Çünkü yere düşürdüm bunu. L'Oreal'in bu kaş kaleminin fırça kısmıyla da şöyle tarıyorum. Ve kaşlarımı sabitlemek için de Maybelline'in Brow Drama isimli bu kaş jelini kullanacağım. Bendeki rengi medium brown rengi. Bunu bayağı seviyordum. Hatta bu üçüncü tüpüm falan ama son zamanlarda yeni ürünler denerken bunu unuttum gitti. Dedim tekrar bir kullanayım. Zaten içindeki de çok az kalmış. Şöyle kıvrımlı bir ucu var. Hafif kavisli. O yüzden çok rahat uygulama yapabiliyorsunuz. Normalde son zamanlarda sırf böyle etrafa aşırı bulaşıyor diye şeffaf kaş jellerini tercih etmeye başlamıştım. Ama bunun uygulaması gayet kolay. Şu an bitmiş olduğu için de normal bir şekilde geliyor ama doluyken de böyle aşırı ıslak formüllü bir ürün değil. Dolayısıyla çok güzel anlaştığım bir üründü bu. Fondöten ne zaman sabitlenecek acaba? Ve aydınlatıcıya geçiyorum. Aydınlatıcı olarak da çok sevdiğim Beaulis'in Amaze It isimli bu aydınlatıcılarından kullanacağım. Jel aydınlatıcısı. Bendeki rengi neydi? Hangout'tu yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, yazmıyor. Evet ama Hangout diye hatırlıyorum. Ama bunun diğer rengini de aldım. Birazcık daha böyle pembe alt tonlu olan bir rengi. Onu da ileriki videolarda kullanırız. Bu arada bunu biri sormuştu. Yapısı ne oldu, bozuldu mu diye. Hayır, hala aynı yapısı. Şu an için bozulma yok. Umarım bir süre daha böyle gider. Bunu fırçama şöyle pıt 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 alıyorum. Hey, çok geldi. Olmaz. Şöyle parmağımı alayım en iyisi.
Bu arada kokusu o kadar güzel ki. Böyle limonlu, böyle tatlı bir kokusu var. Böyle limonlu cheesecake gibi kokuyor. Şöyle bir kat daha geçiyorum. Bütün dudağıma sürdüm. İyi ki bu fırçanın üstüne gelenle uygulamamışım. Şu artana bakar mısınız? Bunu şöyle ürünün içine doğru sıyırıyorum. Tekrar nemlendirici süreyim ben dudağıma. Çünkü aydınlatıcıyı silerken nemlendiriciyi de silmiş oldum. Ve gelelim göz makyajına. Göz makyajında da N Y X'in bu Ultimate serisindeki Phoenix rengini kullanacağım. Phoenix Far paletini kullanacağım. Öyle ne yapmak istiyorum? Kahveler, bordolar, birazcık da rose goldlar falan kullanmak istiyorum bu paletten. İlk olarak hem ama unutmadan bunu da yeni bir fırçayla uygulayacağım. Bu da Eclipse'in bu Pro Shine serisi sanıyorum. Ee, aynen Pro Shine serisi far karıştırma fırçası diyor. Toz veya kremsi ürünlerin uygulanması veya dağıtılması için özel olarak tasarlanmıştır. Kremsi ürünler nasıl olur acaba merak ettim. Ama ben şu an tabii ki öncelikle toz farı karıştırmak için kullanacağım. Bunu açacağım birazdan. Bir de Eclipse'in Natural serisinden bir fırça aldım. Bu da far gölge fırçası olarak geçiyor. Şöyle bu mavi saplı olanlardan. Tabii ki bunun tasarımı çok daha güzel. Bunun sapında böyle minik pembe taşlar var ve çok şık duruyor. Ama bunun da başka bir fırçasını kullanıyordum ve çok seviyorum. Şu. Hatta bir de sanırım bu fırça da bu Natural serisinden olması lazım. Emin de değilim ama tipleri çok benziyor. Bu pudra fırçasını da çok seviyorum. Şimdi bir de bunu deneyeceğiz bakalım. Bu birazcık daha hani yassı uçlu fırça. Dolayısıyla ışıltılı farları güzel uygular diye düşünüyorum. Asla açamıyordu. Oh, sonunda ulaşabildim fırçaya. Şöyle fırçaları da yakından göstermiş olayım size. Bu far karıştırma fırçası bayağı büyük duruyor ama bakalım. Şimdi öncelikle buradan bir kahverengi alıyorum. Şuradaki kahverengiden alıyorum. Ve bunu katlanma çizgime bırakıyorum. Ay, fırça o kadar yumuşak ki. Gözümde hissetmeyeceğim neredeyse. Aa, Bu çok övülen bir fırçaydı. O yüzden merak edip aldım. Ve açıkçası bu kadar bir beklentim yoktu ya. Çok hoşmuş. Bu istediğim kahvelikte olmadı yalnız. Ben şu Butter Bronzer'dan birazcık alacağım. Ay çok sevdim fırçayı. Buna mutlaka bakın. Fiyatı da çok uygundu. on lira mıydı neydi? Ve şimdi şuradaki bordo rengimden alacağım. Nerede? Heh. Şu ikinci sıradaki bordo rengimden alacağım. Aynı fırçayı alıyorum. Bunu da şöyle dış kısımlara doğru uygulayacağım. Bu palet gerçekten çok güzel. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Yani paletten birazcık daha farklı duruyor. Yani renkler palette göründüğü gibi değil gördüğünüz gibi. Ama o kadar tatlı ki renkleri, pigmentasyonu, dağılmaları. Gerçekten çok beğendim bu paleti ben. Bunun bütün renklerini swatchladığım ve inceleme videosunu hazırladığım videoyu da aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Merak ederseniz oradan izleyebilirsiniz. Bunu böyle bayağı yukarılara doğru uyguluyorum. Ve şimdi gelelim bu mavi fırçaya. Bununla da şuradaki rengi almak istiyorum ben. Şurada hafif turuncumsu ışıltılı rengi. Önce bir fırçayı ıslatmadan bir deneyeceğim. Yok, ıslatacağım. Hemen değiştiriyorum kararımı. Çünkü normalde ışıltısı bu kadar az değil. Beaulis'in bu Stop It isimli makyaj sabitleme spreyiyle ıslatıyorum. Ve üstünden tekrar geçiyorum. Evet, budur. Yani fırça ışıltılı far uygulama için gayet güzel. Mat farda nasıl olur emin değilim. Yani ben bu yassı fırçalarla açıkçası şu köşelere uygulama yapmayı çok sevmiyorum. Tercih etmiyorum. Bunlarla ışıltılı farlar çok güzel uygulanıyor dediğim gibi. Ve bu da o konuda gayet başarılı. Değişik tatlı bir renk kombinasyonu oldu bence. Yakıştırdım. Hayal ettiğim aslında böyle bir şey değildi. Birazcık daha böyle dış kısımları koyu bordo hayal etmiştim. Tam olarak palette göründüğü gibi. Ama olsun, bu da güzel oldu. Şimdi tekrar aynı fırçaya dönüyorum. Ürün almıyorum. Ve bunu birbirine karıştırıyorum.
Şöyle parmağımla da kaşıma yakın olan kısımları düzeltiyorum. Böylelikle fazlasını da almış oluyorum bir yandan. Uzun zamandır bu kadar böyle pembeli makyaj yapmamıştım. Şu an bir hoşuma gitti. Alt kirpiklerime de ne renk uygulasak acaba? Şuradaki mordan uygulasak mı? Pembemsi mor renkten. Aldık artık. Bu şu üstte uyguladığım bordo rengiyle, yani palette gözüken bordo rengiyle o kadar benziyor ki sadece birazcık daha morumsu olanı. İç kısımlara gelmiyorum. İç kısımlara farklı bir ışıltılı renk uygulamak istiyorum. Şu dış kısımları da üstle birleştiriyorum. Ve iç kısımlara geldiğimizde de buradaki en açık renkli böyle altınımsı ışıltılı rengi alıyorum. Bunu daha küçük yassı uçlu bir fırçaya aldım. Ve fırçamı ıslatacağım tabii ki. Bunu da şöyle göz pınarıma yakın olan kısma uyguluyorum. Ara ara fondöteni kontrol ediyorum ben bu arada. Hala yapışık ya. Ya bütün fondöten ne zaman dokunsam elime geliyor. Göz makyajında ufak bir hareketim daha olacak. Şurada çok koyu bir haki yeşil var. Bunu alacağım. Bu tam olarak ışıltılı değil ama içerisinde minik minik simler var. Yani şu diğerleri kadar böyle metalik parlaklıkta değil ama yine de simli. Ve bunu ıslatacağım çok az. Dış kirpik diplerime doğru hafif bir uygulama yapacağım. Ah, çok tatlı durmadı mı? Şimdi bunu çok az içe doğru çekiyorum. Şimdi şöyle Benri'nin makyaj pamukları var ya, bunun arka kısmıyla şu aşağıdaki pembeyi birazcık düzeltiyorum. Şimdi de yeni deneyeceğim bir ürüne geçiyorum. L'Oreal'in Infallible serisini ben gerçekten bütün ürünlerini çok sevdim. Göz kalemini kullandım. Daha doğrusu hani eyeliner olarak geçen göz kalemini kullandım. Pudrasını kullandım, fondötenini kullandım, makyaj bazını kullandım. Beğenmediğim hiçbir ürünü olmadı. Bunu da kullandım ama bunun siyah rengini kullanıyorum. Bu sefer beyaz rengini aldım göz içime sürmek için. Bu ne diye geçiyor? Infallible Waterproof Eyeliner olarak geçiyor. Bendeki rengi de on dört numara White is White rengi. Şimdi bunu uygulayalım bakalım. Ya yumuşacıklar zaten.
Ve asla akma bulaşma yapmıyorlar. O yüzden bir de beyaz rengini almak istedim. Kesinlikle pigmenti o kadar güzel ki. Ve göz içine uyguladığınız bir ürün olduğu için de ben genelde bu tarz ürünlerin böyle sert olmasını tercih etmiyorum. Bu sefer gerçekten fazlaca yıpratıyor. Ama bunun yumuşaklığı harika. Şununla bulaşan yerleri düzelteceğim. Dudağımdaki nemlendiriciyi de sildim. Çünkü yeni bir lip gloss deneyeceğiz. Farmasi şöyle yeni lip glosslar çıkarmış. dört farklı rengi var. Ben sıfır iki numaralı olanını aldım. Bubblegum mıydı yanlış hatırlamıyorsam ismi. Üzerinde yazmıyor, göremedim ama ürün o kadar güzel duruyor ki içerisindeki ışıltılar muhteşem görünüyor. Size de yakından göstereceğim. Önce şöyle bir açayım. Hem elime swatchlayayım hem de şişesinden göstereyim. Bu çok güzel kokuyor. Böyle tatlı şekerli bir kokusu var. Çikolatalı kek gibi kokuyor. Acıktım galiba. Kamera bu simleri yakalamıyor olabilir ama şunu söyleyeyim, inanılmaz güzel duruyor. İçerisindeki simler altın renginde. Ürünün kendisi de böyle tatlı bir şeftali tonunda. Şu an elimin üzerindeki duruşunu çok beğendim. Bakalım dudakta nasıl duruyor ve yapışkanlık yapıyor mu? Bu arada aplikatörü de şöyle eğimli. Dolayısıyla bence rahat sürülür. İnce de. Ay, kokusu çok güzel. Ben tonunu çok beğendim bunun. O kadar doğal, böyle kendi dudak renginizmiş gibi duruyor. Zaten tamamen opak bir ürün değil ama böyle alt tonu çok tatlı. O simleri çok göze çarpmıyor. Böyle güzelce yedirilmiş gibi duruyor. Ben çok beğendim. Yapışkanlık konusunda birazcık yapışkanlığı var. Ama yine de çok ağır değil. Böyle aşırı rahatsız edecek derecede böyle sündürmüyor. Yine de hani bir ufak yapışkanlık hissediyorum şu kısımlarda özellikle. Ama yani o kadarı da oluversin, lip gloss sonuçta. Ve makyajımın son hali bu şekilde. Hemen bir de sabitleme spreyimden sıkayım üstüne. Bilin bakalım az kalsın neyi unutuyordum. Rimeli. Hemen rimelimi sürüyorum. Golden Rose'un High Definition Lift Up and Great Volume maskarasını kullanacağım.
Hemen şu bulaşan yerlerin üstüne fırçamla dokunduruyorum. Ve bu sefer tam anlamıyla hazırım. Hemen şimdi yakına gelip size detaylı gösteriyorum. Şimdi yeni denediğim ürünleri şöyle bir toparlayacak olursak, fondötenden tam anlamıyla nefret ettim. Gerçekten şu yapışkanlık hissi hala geçmedi. Ne zaman elimi sürsem elime bulaşıp duruyor. Farmasi'nin bu yeni çıkardığı lip gloss'u çok beğendim. Duruşu harika duruyor. Evet, biraz yapışkanlığı var ama benim tolere edebileceğim bir ölçüde. Diğer renklerine de bakılabilir bence. L'Oreal'in bu Infallible beyaz eyeliner'ı çok güzel. Göz içine de çok güzel. Rahatlıkla uygulayabildim. Dolayısıyla bunu beğendim. Fırçalara gelecek olursak, yani bu mavi olan için aşırı sevdim. Çok güzel, gidip alın diyemem ama bu Pro Shine serisindeki far karıştırma fırçasını gerçekten beğendim. Çok yumuşak. Yani gözünüzün üstünde böyle puf puf kayıp gidiyor. Bayağı beğendim bunu. Ve bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.